Evet, Ultimate Team serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Okan. Bugün sizlere sürpriz bir maç atacağım. Düşünün, sizce sürpriz maç ne? Sürpriz maç arkadaşlar, artık Facebook hesabımızdan oynuyoruz. Yani Facebook hesabımızdan oynayınca şöyle bir ayrıcalık oluyor. Hem transfer pazarı ekleniyor. Transfer pazarı ne demek? Transfer pazarı, isterseniz ben videoyu durdurayım, devamında konuşalım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, şey demek kısacasında, e, istediğiniz oyuncu kriterlerini yazıyorsunuz, e, ara diyorsunuz. E, arıyor arkadaşlar. Hmm, Messi nerede diyecektim. Messi, Messi'siz olur mu hiç? Başlayalım arkadaşlar. Bir de e, Beşiktaş formasını satın aldım arkadaşlar. E, ama e, Beşiktaş formasını satın aldım diye e, taraflılık yapmayacağım. Şöyle bir şey yapacağım. Bundan sonra alabildiğim oyuncuları yüksek seviyede Türkiye'den de almaya çalışacağım. Yani Fenerbahçe Galatalı futbolcular da olacak. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Mesela örnek veriyorum, Galata'dan Sneijder'i alabilirim. E, Fenerbahçe'den de Sow olabilir. Beşiktaş'tan Motta var. E, Motta'yı yedeklere alıp onun yerine güzel bir futbolcu alabilirim yani. İngiltere Premier Lig'le e, şeyleri koyacağım. Adamın dibisin. De Jong, Demba Ba, Demba Ba, Demba Ba, Demba Ba, Demba Ba, Demba Ba. Hangimiz sevmedik? Hangimiz sevmedik? Çılgınlar gibi. Bir de arkadaşlar, e, neden bugün bir video atabileceğim? O da bu. Onun altını çizmek istiyorum. Bugün e, normalde cumartesi pazar ikimiz de beş video atmaya çalışıyoruz. Yani en fazla beş gelir bizden. Ay, yapıştır baba. Cıllaps. Yeah. Taş gibisin, cıllap gibisin baba. Ee, neden atamadım? Bilgisayar komaya girdi. Bilgisayar nasıl komaya girdi? Ee, ben sizlere FIFA iki bin on beş Ultimate Team'ın e, sürpriz video olarak adlandıracağım bir e, videosunu çekiyordum. Bu videoyu çekerken e, babam Skype hesabından aradı. Üstüne üstüne bir de ikinci dakikada e, şarj uyarısı gelmişti. Şarj, yani bilgisayar kapanacak uyarısı. Ben de takmadım. Sonra hem babam ararken hem de e, ho, hem babam ararken hem bilgisayarın kapanması hem de e, iki tane ayrıyeten program açık olması, üstüne de internetin açık olması bilgisayarı göçtürdü. En az üç dört saat bilgisayarı açamadık arkadaşlar. Hmm, komaya girdi. Ablam nasıl yaptıysa yapmış işte. E, ben e, bir şey doluyordu orada. Ben dolmasını bekledim. Herhangi bir yüzde belirtmiyordu ama. Abo kız.
Herhangi bir yüzde belirtmiyordu arkadaşlar. Ama e, e, babam e, <clears throat> babam diyorum pardon, ablam e, sağ olsun yapmış. Devam ediyoruz. Hadi. Bugün Ali sağ olsun benim yerime de videolar çekmiş. Buradan kendisine kucak dolu selamlar. Ee, çok güzel videolar çekiyor arkadaşlar. Ee, üstüne üstüne e, facecam ekleyince çok güzel oluyor. Ben facecam'imi bir ay sonra ekleyeceğim. Sözüm var arkadaşlar. Ekleyeceğim. Söz verdiysem tutacağım. Ee, sonrasında dediğim gibi artık Facebook hesabından oynuyoruz. E, Logos, dat, e, paramız yeterse alacağız. E, bir de yes be Jlops. Bir de e, paramız yettiklerini alacağız. Bir de şu şekilde, bir de çok kullandım ya. Cümleyi kuramadım kısacası. Hmm, bir de dememek için zor tutuyorum kendimi. Bir de e, şu şekilde e, açık arttırma var arkadaşlar. Herhangi biri e, mesela diyorsunuz ki ben formayı almak istiyorum. bin, iki bin lira vereceğim. E, iki bin lira verip sen bu formayı alabilirsin diyor. Ama e, sana bir dakika süresi veriyor yani. Dakika veya saniye veriyor. Bu süre içerisinde başka bir formayı almak istemezsen forma direkt e, istediğin fiyata alabiliyorsun. Ama e, biri e, senden daha fazla para isterse, yani daha fazla para sunarsa e, alamıyorsun. Üstüne daha fazla para katmak istiyorsun. İsterseniz koyabiliyorsunuz yani. Şöyle sana bir pasımızı verelim. Vuramadı, ters ayakmış orası. Hmm, adı neymiş onun? Okumuyor boşver. Adını sevmediğim için. Hmm, şu şekilde vurabilsem. Uuu, şekilde yaparım diyorsun. Vay bine. Şöyle gel. Uhu. Abo, ne yaptınız kız? İyi ki bir orta yap dedik ya. Orta tuşuna basınca en fazla bu kadar orta yapabiliyormuş. Onu anladık arkadaşlar. Ee, bir de şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Arada sırada ötekinden de video gelebilir. Bu daha fazla tutulursa bundan devam ederiz hep. Ee, bence bunun daha fazla tutulacağını düşünüyorum. Çünkü hmm, şöyle gel.
Bir de aa, offside kaydı. Attım ama yani sayılmıyor. Ben bilerek böyle bir saçmalık yaptım arkadaşlar. Ne de olsa yeneceğiz gibi duruyor. Fark atmaya gerek duymuyorum. Ee, ben bir de e, şöyle bir e, saçmalık diyeceğim. Arjantin tutuyordum Dünya Kupası'ndan. Türkiye yokluğunda Arjantin tutuyordum. Ee, Hollanda ile Brezilya'nın maçlarında da bu ikisini destekliyordum yani. Bir aralar önce önceki Dünya Kupalarında offside değil miydi? Ver lan. Oha, kırdı ayağım. Al. Yapsın sana. Kart ama kırmızı vermedi. Ama orada baksanıza ya. Adamın ayağını kırıyor. Ee, bugün bir video atabileceğim. Ee, bundan dolayı özür diliyorum arkadaşlar. Yani bu bizim benim hatam değil arkadaşlar. Ee, talihsizlik. Penaltı mı? Bir dakika, penaltı. Bu Messi'la biraz dikkat edek. Oo, Messi. Tripte mi atarsın? Bakalım nasıl vurmuş beyler. Vuruşunu bir izleyelim. Asmaya çalışmış da asamamış işte. Rakibi attı zannettim. Ee, hayat bu şekilde devam ediyor. Bir dakikalık video durdurmam gerekiyor. Devam ediyoruz. En son e, bildiğiniz üzere frikik kullanmıştı. Biz de atağı başlatmıştık. Offside mı? Ben kime attım bir dakika. Şunu attıysam yani şunu attıysam offside. Evet, onu atmışım. Devam ediyoruz. Şu Ali'nin devam ediyoruz demesine çok gülüyorum ya. Kankam benim, adam o çocuk var ya. En sevdiğim kankalarımdan biri. Yani Mehmet'le ayıramıyorum. Güzel iş. Senden mi öğreneceğiz lan? Ee, bu sürpriz bir video oldu arkadaşlar. Ee, bir dakika videoyu durdurayım. Transfer yapabilirsek yapalım. Ve karşınızda arkadaşlar Korea. <clears throat> Kore'ye aldık arkadaşlar. Ben Atletico Madrid takımından aldık. Bence çok iyi bir futbolcu. Oyun tarzını beğeniyorum. İnşallah e, hayırlı olur. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Hmm.
Bundan sonra e, para kasıp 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 al alırız oyuncular. E, başka diyeceğim bir şey yok. E, bu zorlukla sizlere video çektim arkadaşlar. Lütfen beğenip paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sen kalın ve hoşça kalın.